Herkese selamlar arkadaşlar. Aldous kahramanı ile birlikteyiz. Aldous kahramanı ile jungle yapacağız arkadaşlar. Hem de takımımızda Angela var. Bunu güvenerekten aldım. Angela, Aldous biliyorsunuz ki ölümsüz oluyor neredeyse. Şimdi build'ime bakacak olursak arkadaşlar şöyle bir build var. Fakat ben bu build'i değiştireceğim. Savunma build almayı düşünüyorum. Ardından hasar çıkmayı düşünüyorum. Yani savunma build derken orman savunma. Büyü direncine dayanıklı botlar ki kitle kontrolden kurtulabilelim diye. Ardından bir tane bitmeyen savaş ve gerisini savunma olarak çıkmak istiyorum. Rakipte Lancelot, Leslie, Eudora, Hylos ve Yuzong gibi güçlü kahramanlar var. Tabi kimin elinde o belli değil. Şimdi Leslie bazılarının elinde arkadaşlar oyunun en çöp karakteri oluyor. Ki hatta bazılarının değil, birçok oyuncunun elinde çöp oluyor. Bunu zaten Facebook'ta orada burada ya da yorumlardaki geçen paylaştığım Leslie videosundan bilirsiniz. Kişiye göre Leslie oranı değişiyor arkadaşlar. Yani kişiye göre bir tuhaflık olmuş oluyor ama bakacağız. Güzel de oynayabilir Leslie. Bazı Leslie'ler gerçekten güzel oynuyor. Evet arkadaşlar, like'ımızı atalım. Like atmayı unutmayalım. Onun haricinde abone değilsek abone olalım. Abonelikler çok önemli. Bu aralar aboneliğimizde bir sıkıntı vardı. YouTube'a bildirdim. Bakalım, umarım düzelir. Hani niye 100.000 abone olmuyorsunuz diyorsunuz ya. Bana abone oldukları zaman abonelikten geri atıyormuş çoğu insanı. Bu yüzden böyle bir ufak bir sıkıntı yaşıyormuşuz arkadaşlar. Bunu bildirdim. Bilmiyorum, belki gerçek belki doğru. Kanal spam altına girdi diyordum ben sizlere. O yüzden like ve yorum lazım dedim ama başarılı olamadık. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Yine like'ları ve abonelikleri yüksek tutarsınız arkadaşlar, yorumları. Çok mutlu olurum. Çok güzel. Alttan şunu alalım abi hemen. Şöyle red'e doğru gidiyorum. Kankam oraya gank gelmeyi çok isterdim ama. Hatta şunu da atayım. Gelip çalacak kimse yok. Abi geçen gün yayında oynadık. 500 stack aldous oldu. Ama maçı kaybettik. Bakalım neler olacak şimdi. Kazanacak mıyız? Yani zaten karakter stack kastıkça hasar artıyor arkadaşlar. En kötü bir zırh delme kasarım. En kötüsünden bahsediyorum, o da bakın. Şeye karşın. Gideriz. Şunu aldous şey diyorum. Hylos'u çok rahat bir şekilde öldürürüz. Tamam, buraya aldık 4 level'ım. Aldous'u şey konuşamadım ya. Leslie'ye gelebilirim. Gireceğim mi kule altı?
Neyse hadi ulti sürem bitti siz girene kadar. Keşke şeye gitseydim. Yuzong'a gitseydim. Yuzong'u teklerdim. Ama fiskesi var. Kaçma olasılığı da yüksek. Turtle'a girelim. Zaten ayakkabım çıkana kadar bir şey yapmak istemiyorum şu durumda ya. Biri yardım etse çok tatlı olmaz mıydı? Heh. Bu eksik. Oh. Çık geri. Tamam aldım abi. Turtle'ı ben de. Of tamam bunu da aldım, süper. Abi 34 stack. Devam devam devam. Hylos'u görüyorum da. Şimdi kule altına girerim. Sanlar. Saldır. Lan. Çok iyi. Çok güzel be. Of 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 of, çok güzeldi bu. Biraz daha kal kule altı bışık. Harikasın. Tamam. Arkadan iyi geldin ha. 60 stack abi, devam ki. Şimdi ben şuradan bir bitmeyen savaşımı alayım. Zırh delme patlatacağım ya. Ya da 7 denizin kılıcı. Savunma çıkmak hayat kurtarıyor bunda bu seviyelerde. Yuzong sana da geleceğim kankam, bekle. Bu arada beni alabilirsin ultimin olmadığı sürelerde. Abi ben de şöyle bir atayım. Ulti 15 saniye diyor. Çok güzel. Görüşünü verdim. Leslie'ye gidiyorum. Leslie'ye koy abi kafayı. Bam! Yoldayken basalım şu şeyimizi de. Ulan bana kalmadı. Ben gelene kadar öldü lan. La oğlum. Lan son vuruş alamıyorum. Allah cezanızı vermeye. Geleceğim abi bir dakika. Ultim bitti ama alacağım şurayı. Ben base at geliyorum istersen. Koy bir de kafayı.
Our turret has been destroyed.
Turtle'ın o tarafa doğru kaçtılar.
Our turret is under attack. An enemy has
Ana kill kalmıyor.
attacked the turtle.
Gidemiyorum ki.
Killing spree.
Lan kill'ımı çaldılar. Kill'ımı çaldılar. Killer'ımı, killer'ımı. Neyse güzel abi. 100 stack olduk. Başarılı.
We're equal in turret.
Abi ben şu item yerine şey de çıkabilirim ya. Leslie'den hasar yememek için.
Ally has slain the turtle.
Şöyle anlık vurmasın. Şu şeyimi bir çıkabilsem. Ayakkabımı bir alayım da ben. Ne olur ne olmaz.
Ult is not ready.
Önce bir ayakkabıyı bir tamamlayayım da. 9 can ne lan, küfür gibi. Şu ayakkabıyı tamamlayayım, bitmeyene devam edeceğiz. Abi kule altı gireceğim de. Neyse.
Ult is ready.
Kalmadı. Babaannelerini emçükleyeceğim onların. 500 stack'le.
Do not belong here.
Tüh be, yetişemedim. 110 ölür bu arada. Güzel bir vuruş yaparsan.
The labyrinth shall never fall.
Abi bütün killer çuğda kaldı bu maç. 5 killim mi var? Süper.
Mega kill! Shut down!
Ejderha geldi.
Ult is not ready.
I always fulfill my contracts.
Ben öleceğim.
You're looking a little lost.
Biliyordum öyle bir şey yapacağını.
Destroy the turret. Ult is not ready. An ally has been slain. You have
Abi 5 kişinin arasında kalmak da biraz şov oldu ya. Tahmin etmiştim ama tam vurunca dedim şu ulti basar şimdi dedim bu çakal.
an ally has resurrected soon.
Kaçar dedim, skill'leriyle kaçtı. Neyse sağlık olsun.
Böyle Angela, ha Angela'nın ultisi yoktu galiba. İçime giremedi o sıra. Abi Gold'da çok azım ya.
Your team destroyed a turret.
Daha 4900'üm.
Ult is ready.
Q'yu da dodge'ladı. İyi dodge'luyor bu arada ablamız. Q'ya bakayım. Üf. Yo, nice kill bro. Nice kill. İlk iki item hasar gidelim.
You're looking a little lost.
Şöyle abi Yenideniz'in kılıcımızı da bir alalım.
Ult is not ready. An enemy has been slain.
Bana gerek kalmadı. Gitsene şeye, Turtle'a.
Ult is ready. An ally has slain the turtle.
Yettim. Lan yavaşlatma be. Gelmeyelim diyor adam, elinden gelen her şeyi yapıyor.
Ally has been slain. An ally has been slain. Enemy double.
La öl artık ya. Yok moruk ya.
Initiate. Enemy triple kill. Enemy maniac.
Yok, adamla hasar vuramıyorum, şaka gibi ya. O kadar stack kastım, adamın ilk itemine bak, alacakaranlık zırhı. Ben de diyorum niye tekleyemedim o kadar canlı. Abi bu kadar zeki olunmaz mı ki be kardeşim ya. İlk item alacakaranlık zırhı nedir ya?
Ult is not ready.
Çok ilginç.
Well played.
Bekleseydin beni, 5 saniyem vardı. Bekle, görüş açayım istiyorsan sana.
Our turret is under attack. An enemy has been.
La oğlum Allah Allah. Kiralama hastalığına yakalandım ha.
Launch attack. Shut down. Our turret has been destroyed. Double kill. Our turret is under attack.
Bak bak, 900'den fazla vuramıyorum herife. Şimdi bittin oğlum sen bışık.
Killing spree.
Çakal seni. Yer mi lan Anadolu çocuğu ha?
You do not belong here.
Your team destroyed a turret. Ult is not ready.
Gel ejderha mı olacaksın gel. Gel come on gel. Gök gürültüsü kemeri.
Your team destroyed a turret.
Sanat base bir mavi alayım. Görseydim onun alacakaranlık çıktığını hiç gitmezdim bile. Yanına bile yaklaşmazdım. Rakipte büyücü Eudora var da Eudora herhalde bir şey yapamaz diye düşünüyorum. Ama yine de bir büyü savunma tercih edilebilir.
Abi şu item çok önemli ya. Yedeniz'in kılıcı.
Ult is ready. Your team destroyed a turret.
Lazy sattı diyecektim de.
You have returned, Minotaur.
Unstoppable! Double kill.
Yok onun şeyi var ya. Geri geri.
You're looking
Initiate retreat.
Lord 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 toplan.
Request backup.
Toplan şu.
Request backup.
Tam 12 Lord abi gel. Kanka herkes ona vuruyor da biri aradan sıyrılıp gelir mi? Gelmesin şuna.
An ally has slain Lord.
Sattı bu.
Godlike.
Çok güzel be. Kardeşim siz düşürürsünüz eyvallah ama oyun uzarsa affetmem.
Destroyed a turret. Ult is not ready.
Geçiyorum. Şu redimi de alayım.
You're looking.
Çıkmadım değil mi lan ben daha o itemi çıkmamışım. Heh. Şimdi abi bir ölümsüzlük patlar. Aralarına dalacağız. Al kankam al. O ne lan? Fırtına mı çıktın sen? Ama bunu ben alabilirim. Teşekkürler. Fatih yanıma gel, arabayı boz. Git kapat.
Fulfill my
Boz arabayı. Kapat abi orada. Kapat kapat, gel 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 gel.
Ult is ready.
Eudora tarafından vur. Lan kaçırma adamları be.
Legendary!
Kanka bunun pasifi gitti. Alacakaranlık pasifi gitti derken maç bitti. Çu'ya bak. Çıldırıyorum. Çu ne yapıyorsun kardeşim?
Victory!
Evet abi güzel de bir victory aldık. Tertemizinden. MVP, MVP, MVP Chu'da mı kaldı MVP? Bende kalmış, nice. Güzel bir maçtı arkadaşlar. 12-7 oynadık. Angela Aldous efsane oluyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.